Arkadaşlar herkese merhaba. Ben Ali Hoca. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. K P S S soru çözümlerimizi es geçmeden devam ediyoruz ve konumuz Osmanlı kültürü ve uygarlığı. Biliyorsunuz ki ÖSYM'nin sevdiği konular arasındadır. Sizler için iki tane güzel soru hazırladım. Çıkma ihtimali yüksek. İki muhtemel soru tipi. Hiç bekletmek istemiyorum. Dilerseniz hemen başlıyoruz. Hadi bakalım, ilk sorumuz şu şekilde. Dikkat ediyoruz. Güncel bilgilerde de karşımıza çıkabilir. Matrakçı Nasuh, Nakkaş Hasan Paşa, Kalender Nigari, Nakkaş Osman ve Levni aşağıdaki sanat dallarından hangisinde eserler vermişlerdir değerli arkadaşlarım? Şimdi sizin için, yani çalışan için kolay bir sorudur. Niye hocam? Çünkü Nakkaş kimdir? Minyatür ustalarına verilen isimdir. Levni biliyorsunuz ki Lale Devri nakkaşıdır. Buradan çıkarabilirdiniz. Tezhip süsleme sanatı değerli arkadaşlarım. Hat güzel yazı yazma sanatı. Müzik denilince aklımıza ıtrı geliyor zaten, değil mi? Mimari, mimari alanda zaten. Mimar Sinan'ı unutmayın. Mimar Sinan ile ilgili sorular gelebilir değerli arkadaşlarım. Mesela çıraklık eseri Şehzadegan Camii, e, kalfalık eseri Süleymaniye Camii, ustalık eseri Selimiye Camii'dir. Bunları mutlaka bilmemiz lazım değerli arkadaşlarım. Biliyorsunuz ki Batı tarzı mimari eserlere on sekizinci yüzyılda geçilecekti. Cevabımız burada minyatür olacaktır. Hat hakkında e, Hafız Osman'ı unutmayın. Şeyh Hamdullah'ı unutmayın değerli arkadaşlarım. Diğer sorumuz, Osmanlı Devleti'nde aşağıdakilerden hangisi için devlet bütçesinden harcama yapıldığı savunulamaz? Devletin hazinesinden para çıkmıyor bu sistemle değerli arkadaşlarım. Hatırladık mı? Ve biz buna ne diyorduk? Biz buna Osmanlı'nın bel kemiği diyorduk. Şimdi Kapıkulu askerlerine sen üç ayda bir maaş ödeyeceksin. Biz buna ne diyorduk? Ulufe. Hatta taht değişikliğinde bir de bunlara culus vereceksin. Bahşiş vereceksin. Hazineden çıkacak mı? Çıkacak. Tımarlı sipahileri bırak. Culusu zaten ben yazmışım. Savaş harcamaları nereden çıkacak? Hazineden çıkacak. Bayındırlık ne demek hocam? Bayındırlık kalkındırma hizmetleri demektir değerli arkadaşlarım. Şimdi yol, köprü, hastane yapabilmen için vakıflar da yardım edecek ama hazineden de para çıkacak. Sevgili arkadaşlarım, tımarlı sipahiler tımar sistemi içerisinde ee, yani tımar sistemi içerisinde yetişen atlı askerleri biz tımar, tımarlı sipahiler diyoruz. Ya da biz bunlara cebellü diyoruz. Tımarlı sipahiler ne yapar? Devlet için biliyorsunuz ki asker yetiştirir. Asayiş ve güvenliği sağlar. Ve bunların maaşları tımar sistemi içerisinden karşılanırdı. Anlaştık mı? Hazineden para çıkmıyordu. O yüzden tımar sistemini biz ne diyorduk? Hazinenin yükünü hafifleten sistem diyorduk. Beğenip paylaşmayı unutmuyoruz. Bir sonraki paylaşımda görüşmek dileğiyle, bilgiyle kalın, tarihiyle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.